Şimdi anlatınız. Gözümüzün önüne gelen bütün görüntüleri hem özet şekilde anlatınız. Haydi Sayın Hocam.
Geniş bir asfalt yol, işlek bir yol. Seyir halinde bir uçuruma denk geliyor ve uçurumun karşısına geçmesi lazım. Bir köprü olması lazım. Köprü yok. Ama o yol devam ediyor karşıya. Köprü olmadığı için yolun şekli bozuk. Yani yolun şekli bozuk. Daha aşağıya iniyor. Karşıya geçiliyor ama çok zaman kaybediliyor. Çok fazla zaman kaybediliyor. Gökyüzünden bir ışık gelip o yolu köprü oluyor, kaldırıyor yerine, normal hale getiriyor. Yol genişliyor ve oradan arabalar normal süratlerinde, vakitlerinde karşıya geçebiliyorlar. Böyle bir görüntü.
Elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Lütfen şimdi gözünüzü açın. Bakın konu neymiş?
Evlenme yaşına gelen çocuklarımıza hayırlı bir eş bulmak için ne yapalım?
İşte buydu. O yol çocuklarımızın evlenme yolu idi. Hadi bazen problemlerle karşılaşabiliriz. Köprü yıkıldı. Köprü yıkıldı. Karşı tarafa geçmek için epey zorlu bir yoldan geçmesi gerekiyor arabanın. Biz ne yapacağız? Dua edeceğiz. Ey Yüce Allah'ım lütfen ihsanını göster. Hayırlı bir eş evlatlarımızı ihsan et. Duamızı edeceğiz. Ve Yüce Allah'tan işte bu destek gelecek. O köprüyü ruhlarımız Yüce Allah'tan isteyerek kurulmasına vesile olacaklar. Ne kadar güzel Sayın Hocam. İşte siz ekranda ne yazdığını görmemenize rağmen, ben sesli okumadığım için duymamanıza rağmen ve bugün 3. 4. defadır bize meditasyon yaptırıyorsunuz. Hepsinde de ruhunuz bize en güzel şekilde konuyu meditasyonla yaptırıyor. İşte arkadaşlar biz buna kanallık diyoruz. Ülkemizde 100 insanımızdan 60'ımız hocamız gibi kanalsınız. Ben kanal değilim. 100 insandan 40'ı kanal değil.
Kanal arkadaşlarımızdan kanallık desteği alırız. Ve bizim 5 modül eğitimimiz var. Birinci modülde bilinçaltı dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal kurarak her canın şifasına nasıl vesile olursunuz onu öğretiyoruz. Üçüncü modülümüzde levha-i mahfuz bilgilerine nasıl ulaşılır öğretiyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanını bilinç ötesinde ele alıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanını bilinç ötesinde ele alıyoruz. 13.000 eğitmenimiz var. Eğitmenlerimizin tamamının bilgilerine refikkorkmazmucizeler.com adresimizden ulaşabilirsiniz. Hangi hocamız hangi şehirde, hangisi size daha yakın, hangi hocamızdan eğitim almak isterseniz oradan bakarsanız. Ya da benim Facebook, Instagram ve YouTube sayfamda hocalarımızın duyuruları, ilanları, videoları var. Oradan bakar hocalarımıza ulaşırsınız. Ve Mehtap Aşut hocamız da işte ekranda gördüğünüz numarasına ulaşarak kendisinden 1, 2, 3, 4, 5 modül eğitimlerimizi alabilirsiniz. 0 532 31 35. Mehtap Aşut hocam Mersin'de, online eğitimi ondan dünyanın her tarafından talep edebilirsiniz. Mehtap Aşut hocama defalarca söyledim. Hocam dedim bana lütfen video duyuru gönderin. Göndermedi, göndermedi. En son geçen hafta galiba bir iki tane gönderdi. Ondan sonra pek göndermedi. Bütün arkadaşlarıma söylüyorum ki zaten onlar gönderiyorlar. Eğitmen dostlarımız hepinize söylüyoruz. Yani hepiniz için bu. Bana duyurular ve videolar gönderin. Facebook, Instagram ve YouTube'da duyurularınızı paylaşıyorum. Çünkü dünyada eğitimlerimizi almak isteyen pek çok arkadaşımız var. Kolaylıkla size ulaşsın, eğitim alsınlar sizden. Tamam, bazı arkadaşlarımız duyurularını gönderir, bazıları da Mehtap Hanım gibi <laughs> az gönderir. Tamam. Ve Sayın Hocam bize bu güzel kanallığı yaptınız ve bütün dünyada herkesin ihtiyacı olan bir konuyu meditasyonla yaptırdınız. Allah sizden razı olsun Sayın Hocam.
Hocam sağ olun. Hepinizden razı olsun inşallah.
Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bolluk, bereket ötemiz sonsuz.
Saygılar hocam.